Gelen güç.
Evet, Can Erenler Arsa Ofisi Mehmet Yiğit Beyefendi, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Filiz Hanım.
Nasılsınız?
Bomba gibi her zamanki gibi muhteşem bir tempoyla devam ediyoruz hayatımızı yaşamaya. Biz de sizlere hoş geldiniz diyoruz Tempo T V ekranlarına.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Üstadıma da ağzına yüreğine sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, Filizlenen Türküler pazartesi günleri artık yirmi ile yirmi dört arasında Tempo T V ekranlarında her zaman birbirinden güzel konuklarıyla devam edecek.
İnşallah, inşallah.
Bu sezon birlikteyiz Allah nasip ederse. Bizler Can Erenler Arsa Ofisi olarak neler yaptık? Öncelikle bir teşekkürlerimi yapayım ben tüm dostlarımıza. Özellikle bu Tokat tanıtım günlerine göstermiş oldukları ilgi ve alakalarından dolayı tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten beklediğimiz, özlediğimiz Tokat tanıtım günlerini Yeni Kapı'da hep birlikte el ele, omuz omuza, halaylarla, elliklerle yaptık. Birçok şanssızlıklar yakamızı bırakmadı ama e, bütün şanssızlıklara rağmen çok güzel bir Tokat tanıtım günleri oldu. Burada teşekkür ediyorum tüm dostlarımıza, bize destek veren, komitemize destek veren kişilere diyorum. Arsalarımıza geldiği zaman Filiz Hanım, biz
Evet Mehmet abi, bugün bizim ilk programımıza özel bir kampanyamız olacak mı?
tabii ki Filiz Ağar farkı her zaman olacak. Biraz önce reytinglere baktık. Gerçekten muhteşemsiniz. Yani daha ilk programdan, ilk programdan şu anda yüz bini geçen e, çok nadir programcılarımızdan birisiniz.
İnşallah daha iyi olacak zamanla.
Birkaç hafta sonra tahminimce bu uydudan izleyen sayısı iki yüz bini geçer gibi düşünüyoruz. Bu da çok güzel bir rakam. O gün bizim burada komite toplantımızda da, komitemizle canlı yayın yaptığımızda da oturur programların en büyük reytingine ulaştık. yüz yedi bin kişi izlemişti bizi. Oturur bir programda bu rakam gerçekten muhteşemdi. Zaten orada Tokat tanıtım günlerinin keyifli ve renkli geçeceğini göstergesini görmüştük. yüz yedi bin kişinin Tempo T V'den izlemesi, bu sadece uydu kanalının izlediğiniz ve bunun bir de sosyal medyaları var. Bunları da eklediğimiz zaman şu anda Filiz Ağar'ı yaklaşık yüz seksen bin kişi canlı canlı tüm Türkiye'de bugün izliyor, tüm dünyada izliyor. Çünkü biz dünyanın her yerinde varız. Dijital yayında olduğumuz için dünyada bizi izlem, izlenmediğimiz ülke yok diyebiliriz Filiz Hanım.
Evet, şu anda zaten yurt dışı, yurt içi herkes takip ediyor.
Şimdi biz projelerimizi üretirken şunlara dikkat ediyoruz Filiz Hanım. Gerçekten yıllar içerisindeki yapmış olduğumuz ticareti anlatırken çok rahat bir şekilde alnımızın akıyla anlatabiliyoruz. Ee, şu anki projemiz Tekirdağ Muratlı Aşağı Sevindikli Mahallesi. Yani burası Tekirdağ Merkez Mahallesi olarak adlandırabiliriz. Özellikle iki yerlerimiz sıcak asfalt kenarlarında olan yerlerimiz var.
Herkesin bütçesine uygun, herkese verebileceğimiz metrekarelerde yerlerimiz var. sekiz yüz lira metrekaresi olan yerlerimiz de var. bin dört yüz lira, bin beş yüz olan da var. bin üç yüz liraya sıcak asfalt kenarında size bir kampanya yapalım. Normalde bin beş yüz liradan satışa çıkartmamız gereken yeri Filiz Ağar farkı olsun diyoruz. Filiz Ağar'ı yüz binler izliyor şu an televizyonda. Filiz Ağar programından telefonunu aldım, aradım diyenlere de biz ne yapalım? bin üç yüz lira metresini yapalım. Hem de sıcak asfalt. Yani sıcak asfalt dediğimizde biraz detaylandıralım. Çift şeritli beton yolun kenarındayız. Muratlı'nın girişindeyiz. Sadece yüz metre ilerimizde imarlı fabrikaların olduğu bir yerden bahsediyoruz. Bunları biz her zaman bulamıyoruz ama bu sefer çok öyle bir güzel projeler ürettik ki Muratlı'da özellikle geçen seneki sattığımız yerlerin bugün yaklaşık tam dört ya da beş katı olduğunu beni izleyen dostlarımız, Can Erenleri takip eden dostlarımız çok iyi bir şekilde anlıyorlar, biliyorlar. Çünkü kendileri çok kazandılar. Geçen seneki yapmış olduğumuz ticaretin bugün yaklaşık yüzde beş yüzlük bir artış var. Normalde ben çok rakamları vermek istemiyorum. Yani çok abartılı konuşmak istemiyorum. Ama bir gerçek varsa da mutlaka bundan bahsetmem gerekiyor. Geçen sene iki yüz elli liraya sattığımız metrekaresi yerler bugün bin iki yüz bin iki yüz ellinin altında satılmıyor. Bu anlamda da gerçekten diyorum kazandılar, kazandık. Hep birlikte kazanıyoruz ve kazanmaya da devam ediyoruz. Henüz daha imarı görmediği halde beşe katlamış bir araziden bahsediyoruz. Bu aşağı Sevindik'teki yerlerimiz üç yüzer metrekare. üç yüz metrekaremizin fiyatı üç yüz doksan bin lira dostlar. Bunun da belli bir bölümüne kısmi vade yapabiliyoruz. altı aya kadar kısmi vade yapabiliyoruz. Bizi aradıklarında sıfır beş yüz kırk dört dört yüz yirmi dört seksen iki altmış arasınlar. Buradan kendi isimlerini yazdırsınlar. Gelelim ücretsiz olarak kendilerini alalım, götürelim, araziyi gezdirip ikramlarda bulunduktan sonra evlerine geri bırakıyoruz. Anlaştığımız takdirde tapu masraflarının tamamı bize ait. Bakın tapu masrafı da vermiyorsunuz. İpoteksiz, hacizsiz, kefilsiz bir alışveriş yapacağız, bir ticaret yapacağız sizlerle. Can Erenler'in sayfasına girdikleri zaman birbirinden değerli, birbirinden güzel kampanyalarımızın tamamını o sayfada görmüş olacaklar. Yaklaşık biz on sekiz yıldır profesyonel anlamda emlak işi ve arsa işi yapan bir firmayız. Bunun son on yılı, bir de bu işin e, az önce içeride bir hesap kitap yapıyorduk Filiz Hanım. onuncu senemizi doldurmuşuz Can Erenler Arsa Ofisi ile. Dün itibariyle tam on yıllık bir serüvenimiz olmuş Can Erenler Arsa Ofisi ismi altında.
Ne güzel.
Bundan tabii sekiz, sekiz yılda ondan öncesi vardı.
Tabii ben sizi daha evveliyatından tanıyorum. Çok eski tanıyorum.
Yaklaşık on sekiz yıldır sizlerin ekranında sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Bu anlattığımız şeylerin şöyle biraz da somut gerçeklerinden bahsedelim. Ee, biz bu işe ilk başladığımız zamanlar İstanbul'un birçok bölgesinde ticaretler yapılıyordu. Avcılar bölgesinde biz iki bin dörtte, iki bin beşte aldığımız yerler bugün imara girdi ve üzerlerine beşer altışar kat daireler yapıldı. O zaman yüz elli metrekare arsası olan insanlar bugün yaklaşık beş ya da altı tane daire sahibi oldu.
Yani biz bunu birebir somut yaşayabiliyoruz. E, dostlarımız şöyle bir etraflarına baksınlar. Biz bir toprak zenginleri diye bir takım insanlardan bahsediyoruz. Yıllardır bahsediyoruz. Bu toprak zenginleri kimlerdir dersek, zamanında tarladan hisse iken bir parça yüz elli iki yüz metre yer alan insanlar bugün beş ya da altı daire sahibi oldu. Bir dairenin üç milyon olduğunu ortalamasını varsayarsak yaklaşık bu insanlar ortalama on beş milyonluk bir kazanım elde ettiler. Bir tanesine kendileri oturdu, dört beş dairelerini kiraya verdiler. Ne yaptılar? Çoluğunu, çocuğunu, torunlarını dahi kurtardılar. Biz Türkiye'de şu şartlarda bir daireyi almamız, çalışarak para biriktirmemiz mümkün değil.
Çok zor.
Biraz da analiz yapsınlar. Neden şunu bunu söylüyorum? Son bir yıl içerisinde. Şimdi insanlar yatırım yapacakları zaman düşünüyorlar. Diyorlar ya dolara mı yatırsak, altın mı alsak, farklı yerlere mi yatırsak? Ama emin olsun dostlarım, geçen seneki sadece son bir yıl istatistiklerini yapsınlar. Altının bir yıllık getirisi yüzde otuz. Yani bir milyon üç yüz bin liranız, bir milyonumuz bir milyon üç yüz bin oldu. Ama geçen sene Can Eren'den, Erenler'den bir milyon liraya yer alan dostlarımız, abartısız söylüyorum, girsinler reklamlarımızı, sayfamızı görsünler. Bir sene önce iki yüz elli bin liradan, iki yüz elli liradan sattığımız metrekare bugün bin iki yüz elli liradan aynı yerde satış yapıyoruz.
Beş katı artmış.
beş katı. Yani sizin paranız bir milyonunuz beş milyon oldu. Bundan sonra da aynı hızla artışlar devam ediyor. Bugün ne kadar kriz olursa olsun, ne kadar e, olumsuz örnekler olursa olsun Türkiye çapında biz her krizden arsacılar faydalanmıştır. Bugün e, pandemiyi bir daha geri gelmesin diyoruz ama bir gerçek vardı. İnsanlar pandemiden kurtulup korktukları için herkes bir parça yer alıp kendi başlarına sokacak, tek başına yaşayabilecekleri, ailesi yaşayacakları yerler üretmek için uğraştılar. Deprem oldu on bir ilde, İstanbul'daki bir depremden korkuldu. Yine insanlar toprağa sarıldı. Herkes toprağa kalmak istedi. Çünkü bir umuttur toprak. Bugün belki imkanlar kısıtlı olabilir ama biraz kendinizi sıkacaksınız. Elinizde avucunuzdaki neyse biriktireceksiniz. Biraz da borçlanacaksınız. Bizler de sizlere yardımcı olacağız. Sizleri bir parça toprak sahibi yapacağız Filiz Hanım.
Evet, kampanyalarımızdan biraz bahsedelim Mehmet abicim.
Şimdi bizi şöyle yakın...
Herkes heyecanla o anı bekliyor.
Şimdi sekiz yüz T L'den başlıyor metrekare fiyatlarımız. Bir bölümde de bin beş yüz liradan başlıyor. Size özel diyorum, beton yol esfa kenarında iki yüz lira metrekaresini eksik alacağım. Yani bin üç yüz lira. Siz Filiz Ağar programından aradım diyen dostlarımız bin beş yüz liradan değil bin üç yüz liradan metrekaresini alacaklar. Zaten alt banttan dahi içeride hazırlattırdım. Dedim Filiz'e bir gün özellikli bir şey olması lazım. Filiz'in ilk programı. Filiz Hanım'ın için iki yüz lira metrekaresini eksik yaptık. Yarın, yarın itibariyle ekranlarına görecekler. Buradaki sattığımız yerler kesinlikle bin beş yüz T L metrekare fiyatı. Filiz Hanım'a özel bin üç yüz liradan fiyatını fiyatlandıracağız. Kaç metre isterlerse o kadar elimizde metrekaremiz var. Üstadıma çok teşekkür ediyorum.
Şu anda zaten bir gram Altın iki buçuk metre yapıyor. Hesap ediyorum. Güzel, çok güzel bir kampanya.
Altına, altına yatırımdansa toprağa yatırmak her zaman daha daha makbul diyoruz.
Her zaman kazandırıyor tabii.
Yani iki buçuk metre yerde iyi bir yer yani. Bir gram altın alacaksın.
Evet. Altın, altından ziyade toprağa yatıranlar hep kazandı.
Çok güzel. Tabii ki.
Yurt dışından gelenler için uçak biletlerini biz karşılıyoruz. Şehir dışından gelenler için yine tüm geliş gidiş masraflarını biz karşılıyoruz.
Çok iyi.
Kendilerini bir gün misafir ediyoruz. Tüm otel ücretlerinden, yemelerinden, içmelerine kadar bütün hepsini Can Erenler Arsa Ofisi karşılıyor. Ve tapu masraflarının tamamı bizden olmak üzere. Siz şu anda ekranda görmüş olduğunuz rakamı ödediğiniz takdirde buradan üç yüz metrekare sıcak asfalt beton yol kenarından bir yer almış olacaksınız. Servislerimiz ücretsiz, ailenize özel. Siz arayacaksınız. Arkadaşlarımız gelip sizi alıp götürüp gezdirecekler. Bir kendi gözlerinizle görün. Ne demek istediğimi çok çok iyi anlayacaksınız. Emin olun ki bu fırsatları, bu fırsatları kaçırmayın. Çünkü artık almak her geçen gün daha da zorlaşıyor. Toprak fiyatları da çok artıyor. Buyursunlar gelsinler. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz yirmi dört seksen iki altmışı arasınlar. Gelelim onları götürelim.
Mehmet abiciğim, öncelikle kampanyan için çok çok teşekkürler ediyorum. Biz de tüm izleyicilerimizi Can Erenler Arsa Ofisi'ne bekliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Sağ olasın.
Can Erenler Arsa Ofisi. Topraktan Gelen Güç.